İyi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederiz. Christmas günlerindeyiz.
Evet.
Bugün harika konseptli bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, daha tam içeriye girmedik ama e, kapıdan içeride muhteşem şeyler yapmışlar.
Hı hı.
Çok heyecanlıyız. Arya ile birlikte bu gecenin tadını çıkartacağız.
Evet, böyle yeni yıl yaklaşırken aslında en çok çocuklar mutlu oluyor.
<laughs>
Arya nasıl geziyor şu an, hani e, beklentileri, hediyeleri, sürpriz beklentileri neler?
Yani çocukların hep beklentileri oluyor tabii.
Hı hı.
Ee, ama e, şu anda işte onlar bizimle ne kadar çok vakit geçirirlerse o kadar mutlu oluyorlar. İşte bu sıralarda da gezecek, görecek daha çok yer oluyor. O yüzden kışı güzel geçiriyoruz böyle.
Evet, çocuklar ama yeni yıl ve e, yeni yılla birlikte böyle kar tatillerine hemen sarılmak istiyorlar. Var mı bir tar- kar tatili planı? Gidecek misiniz bir yerlere?
Yani herhalde ara tatilde bir şeyler yaparız.
Hı hı.
Benim oğlum da çünkü e, snowboard yapmayı seviyor.
Hı hı.
Ha, birlikte oraya gideriz herhalde.
Harika. Kış tatillerini daha mı çok seviyorsunuz peki siz, yoksa yaz tatili mi?
Ben yaz, yazcıyım, evet.
Ya çocuklar için peki hangisi geçerli oluyor?
<laughs> Çocuk, yani şöyle kışın e, o kadar üst üste giyiniliyor ki yani çocuklu aileler için bence e, çok zor oluyordur kış tatili. Çünkü kat kat giydiriyorsun, soyuyorsun, ıslanıyor. Ama yazın daha e, hafif ve daha güzel geçiyor bence.
Kesinlikle.
<laughs>
Peki var mı yeni projeler? Okuduğunuz projeler var mıdır Aslan Hanım?
E, projeler e, şey e, sinema filmim yeni bitti zaten.
Hı hı.
E, Serdar Akar'la çektik. Ondan sonra e, işte bir e, markanın zaten yüzüyüm. O devam ediyor. E, onun dışında da dizi projeleri okuyorum ama sanırım bu sene de birazcık ağırdan alıyorum dizileri. Çocuklar daha küçük ya, onlarla vakit geçirmek daha güzel geliyor.
Harika. O zaman size iyi eğlenceler dileriz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.